Metrolar durdu, trafik kilitlendi, ameliyatlar ertelendi, ordu göreve çağrıldı. Avrupa'da yaşanan elektrik kesintisi hayatı durdurdu. İber Yarımadası'nın tamamı ve Fransa, Andorra ile Belçika'nın bir kısmı karanlığa gömüldü.
En términos técnicos, en el sistema eléctrico europeo, que ha desencadenado una interrupción generalizada del suministro.
Bildiğiniz gibi bugün Avrupa elektrik sisteminde teknik açıdan güçlü bir dalgalanma yaşadı.
Karanlık kaosu beraberinde getirdi. Trafik ışıklarındaki aksamalar nedeniyle kazalar yaşandı. Trafik adeta düğümlendi. Araç kuyrukları kilometrelerce uzadı. Kesinti metro istasyonlarını da karanlığa gömdü. Giriş çıkışlar kapatıldı. Seferler durdu. O sırada metroda olan yolcular tünellerden yürüyerek çıkmak zorunda kaldı. Benzer durum tren seferlerinde de yaşandı.
Çok endişeliyim çünkü eve gitmeye çalışıyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. İki çocuğum evde yalnız.
Havalimanları kaosun hakim olduğu bir diğer noktaydı. Saatlerce ertelenen uçuşları, iptaller izledi. Yolcular saatlerce havalimanında mahsur kaldı. Bekleyiş saatlerce sürdü. Bununla da kalmadı. Market alışverişini yapanlar kasaların kapanmasıyla uzun kuyruklar oluşturdu. Ödeme sistemindeki aksaklık ekonomiyi durdurdu. Hastaneler ise alternatif enerji kaynaklarını devreye soktu. Ancak ameliyatlar ertelendi.
Kızım doğum yapıyor. Oraya ulaşmak için çabalıyoruz. Kime ulaşacağımı bilmiyorum.
Madrid Open tenis turnuvası da elektrik kesintileri sebebiyle askıya alındı. İletişim ve internet hizmeti de kesildi. Acil durumlar haricinde telefon kullanılmaması istendi. Durum o kadar ciddiydi ki özel bölgeler İspanya Merkez Yönetiminden görevi devralmasını istedi. Ordunun göreve çağrılmasını içeren acil durum planı üçün devreye sokulması talep edildi.
Elektrik kesintileri yaşanırken kaosu önlemek için ordunun acil durum planı üçü devreye sokmasını istiyoruz.
Elektrik kesintisinin nedeni ise saatlerce bulunamadı.
Debemos hacer un uso responsable de esta infraestructura.
Bu kesintinin neden yapıldığına dair henüz kesin bir bilgiye sahip değiliz.
Ahora las telecomunicaciones están en un momento crítico.
Siber saldırıdan şüphelenildi ancak kesin bir kanıt bulunamadı. Saatler sonra bir açıklama Portekiz Elektrik Dağıtım Şirketi'nden geldi. Nadiren görülen hava olaylarının kesintiye neden olduğu açıklandı. Ani ve şiddetli sıcaklık değişimlerinin yüksek gerilim hatlarında anormal bir dalgalanmaya neden olduğu belirtildi. Normalleşmenin bir hafta sürebileceği vurgulandı. İber Yarımadası'nın bazı bölgelerine elektrik kademeli şekilde verilmeye başlandı.
Şimdi peki düzeldi mi? E, çünkü tüm e, yaşam kilitlenmiş durumda Avrupa'da. Ömer Aydın, muhabir arkadaşımız bizi bekliyor. E, hoş geldin yayına diyelim. Nedir son durum?
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim. Evet, normale döndü, normale dönmeye başlıyor. Portekiz'de altı buçuk milyon haneden altı nokta iki milyonuna sabah saatleri itibarıyla elektrik verildiği açıklandı. İspanya'da da trafo, trafo sistemlerinin elektriğe bağlandığı belirtildi. Yani İspanya'da da normale neredeyse tamamen ülke genelinde dönülmüş durumda. Fransa'da yine dün öğle saatlerinde ülkenin batısında İber Yarımadası İspanya sınırına doğru Bask bölgesinde sıkıntılar yaşanmıştı. Fransa'da da normale dönüldüğü açıklandı. Çok ilginçtir. Fransa Meclisi dün <clears throat> elektrik planını görüşüyordu Meclis Genel Kurulu'nda. Fransa'nın gelecek on yıldaki elektrik enerjisine dair meseleleri, sorunları tartışılıyordu.
Hı hı hı.
Böyle bir günde bu sıkıntı yaşandı. Aslında normale dönüş yaşandı İspanya'dan da, Portekiz'den de bu yönde açıklamalar söz konusu.
Evet.
Şimdi biraz önce de izlediğimiz gibi yanıtını alamadığımız, hala tartışılan konu bu o, krizin, bu arızanın nedeninin ne olduğu şeklinde İspanya Başbakanı Pedro Sanchez o beş saniyelik bir süre içerisinde on beş gigawatt elektriğin aniden buharlaştığını, kaybolduğunu açıkladı.
Hı hı hı.
Neden bu arıza İspanya tarihinde, Portekiz tarihinde şimdiye kadar görülmemiş bir kriz yaşandı, bir kaos yaşandı daha doğrusu.
Hı hı.
Dün İspanya'daki hiçbir okulda çocuklara öğle yemeği verilemediği şeklinde bir açıklama söz konusu.
Evet.
Metrolar, otobüs durakları, binlerce kişi dışarıda ne olduğunu bekledi. Bunun nedeni hala belirsiz. Bir siber saldırıdan bahsediliyor.
Peki.
Tabii bu noktada Avrupa ülke Fransa'da daha önce arkasında Rusya'nın olduğu siber saldırılar söz konusuydu. Şimdi de İspanya son dönemde özellikle İsrail'le büyük sıkıntılar yaşıyor ve bu eğer bir siber saldırıysa elektrik ağlarına, şebekelerine, bunun arkasında İsrail'in olabileceğine dair iddialar da söz konusu diyebiliriz.
Hı hı hı. Peki, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Şimdi e, bilişim uzmanı Profesör Doktor Ali Murat, Murat Kırık hocam bizi bekliyor. Günaydın, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Cansın Hanım. Merhaba, iyi sabahlar, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olunuz, var olun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Aslında biz sizinle bunu geçtiğimiz aylarda konuşmuştuk. Neden bu mum stokluyorlar, pil saklayın diyorlar.
Evet, evet,
Beklenen bir şeydi galiba.
evet, evet.
Şimdi yavaş yavaş normale dönülüyor diyor ama e, Avrupa Birliği'nden gelen açıklamada siber saldırıya dair bir kanıt olmadığı da söyleniyor. Ne oldu hocam?
Yani şimdi bunu istedikleri kadar söylesinler. Kimse ayranım ekşi demez, siz de biliyorsunuz Cansın Hanım. Yalnız şu manzarayı gördükten sonra şunu ifade etmem gerekiyor. Yani burada dersiniz ya Avrupa kendini çok geliştirmiş, her alanda eksiksiz vesaire. Yani şu olay Türkiye'de olsa düşünemiyorum bile ya. Neler neler olurdu ya gerçekten ya hakikaten. Yani ben bunu bak açık net bir şekilde söylemek istiyorum. Avrupa'da olunca mesele yok, Türkiye'de olunca o şöyle böyle vesaire. Şimdi biraz el vicdan diyorum yani. Bunu da söylememiz lazım. Çünkü bu olay gerçekten Avrupa'nın büyük bölümünü etkiledi bu elektrik kesintisi. Özellikle İspanya'yı, işte Portekiz'i, bu ülkelerde hayatı felç etti. İnternetin olmaması bir derece kabul edilebilir. Hayatınızı devam ettirebilirsiniz. İletişim devam edebilir ama elektriğin olmaması metro hatlarını durdurur, trafik ışıklarının çalışmamasına neden olur.
Her şey kilitlenmiş.
Kamu hizmetlerinde hizmet alınamaz. Dolayısıyla bu tür kesintilerde en önemli sorunlardan biri kıymetli Cansın Hanım, bunun sistemsel bir arıza mı yoksa dış kaynaklı bir müdahale mi olduğudur.
Siz siber saldırı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Burada kesin Ba- bakın bu kadar büyük çaplı bir saldırıdan bahsediyoruz. Gerçekten büyük çaplı. Çünkü ortaya atılan iddialar arasında benim de en çok dikkatimi çeken şey bu. Hatta bu konuda bakın e, Endülüs Özerk Yönetim Başkanı Juan Manuel Moreno bir açıklama yaptı. Dedi ki kendi siber güvenlik merkezinden aldığı bilgilere dayanarak şunu ifade etti. Bu büyüklükte bir kesinti diyor sadece ve sadece bir siber saldırıyla açıklanabilir. Çünkü dünyanın yavaş yavaş yine iki kutba doğru evrildiği, ekonomik olarak iki kutba evrildiği bir dönemde bu tarz olayların yaşanması kuvvetli bir siber saldırı ve tabii ki fiziksel bir müdahaleyi akıllara getiriyor ki ben size şöyle söyleyeyim.
Hı.
iki bin on beş yılındaydı. Ukrayna'da yaşanan ve Rus bir hacker grubu tarafından e, Sandworm'a atfedilen bu siber saldırılar o dönemdeki endişeleri de çok ciddi bir güçlendirmişti.
Evet.
Şimdi aynı durumun da yaşanması Cansın Hanım bana göre e, yani bir siber saldırı olabilme potansiyelini ortaya koyuyor.
Evet.
Neden bunu söylüyorum? Şimdi diyebilirsiniz ki elektrikle siber saldırı arasında nasıl bir bağ kurulabilir? Şimdi artık burada bu kritik altyapılar tamamen dijitalize olmuş durumda. Bu dijitalizasyon sebebiyle de ne yapıyorlar?
Bütün sistem tek bir ağ içerisinden yönetiliyor ve dolayısıyla bu ağda yaşanabilecek en büyük bir sorun, en küçük bir sorun ciddi bir kesintiyi de meydana getirebiliyor.
Hmm. Şimdi arkadaşlarım İspanya'dan canlı görüntüleri de bir yandan ekrana taşıyor.
Çünkü artık evet,
Yavaş yavaş herhalde e, seferler yapılmaya başlandı elektriğin gelmesiyle birlikte.
normale
Faruk abi geçen gün hatta siz de vardınız hocam. Birlikte konuşmuştuk, deniz altındaki kabloları keserler kesmezler ne olur, internet
evet internet
İnternet mesela.
kesintisi meselesi. E, hocam siz de vardınız yayında. Şimdi diyorsunuz ya elektriği kesmek nasıl bir siber saldırı?
evet
Bütün sistemi kesiyorsunuz elektriği kesince. Aslında en yüksek siber saldırı o. İnterneti kestikten sonra bazı e, durumlarda işte işleyiş sürüyor ama öbüründe hayat duruyor. Yani baktığınızda. Şimdi
çok haklısın.
Yani elektrik şu anda yani ulaşımdan e, işte evet.
her şey hayatımız. Yani şurada elektriğin olmadığını düşünün.
Tabii. Her şeyi elektrik.
Bütün, bütün imkanlar var mesela. Yayın yapılabilecek tüm imkanlara sahibiz.
Tamam.
Ee, en büyük stüdyolara sahibiz ama şurada elektriğin olmadığını düşünün. Ne yapacağız?
Tabii karanlık. Ya yayını ulaştıramazsın e, bir şekilde.
Bir kere yayını ulaştıramazsın. E, hocam şunu merak ediyorum. O internet kablo kesintisi de aklıma geldi. Deniz altındaki kabloları keserler kesemezler konuştuk. E, yani her ülke için böyle bir risk var mı bu siber saldırı riski, yoksa hazırlıklı olan ülkeler var mı? Bizde durum ne? Yani bilmediğimiz bir konu.
Evet, şimdi bakın şu an Avrupa'nın bütün enerji şebekeleri dijitalleştirilmiştir ve SCADA sistemleri kullanılır. Endüstriyel kontrol sistemleri adını veririz. Burada yapılabilecek bir saldırı milyonları etkileyebilir ki az önce size örneğini de verdim. Şimdi Avrupa Birliği Siber Güvenlik Ajansı henüz net bir siber saldırı olduğuna dair bir bulguya rastlandığına dair açıklama yapmadı. Ama burada kritik altyapı güvenliği açısından sanki Cansın Hanım burada belli hususları ön plana almamız gerekiyor. Çünkü artık şu anda elektrik altyapılarına yapılan uzaktan müdahale ihtimaline karşı teknik log ve ağ analizleri yürütülüyor. Ve olayın boyutu, enerji alanında işte uluslararası işbirliğinin önemini bu bir kez daha gündeme getiriyor. Şimdi burada siz de söylediniz, Türkiye'de durum nedir? Çünkü vatandaşlarımızın sorduğu en büyük sorulardan bir tanesi, peki biz de bu ağ içerisinde yer alıyor muyuz? Yani Türkiye'de de olası bir risk söz konusu olabilir mi ki vatandaşlarımız sonuna kadar haklılar.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin elektrik şebekesi Avrupa ile sınırlı ölçüde entegredir. Bunu bir kere söylememiz lazım. Ama doğrudan bir bağımlılığının da olmadığını söyleyebilmemiz lazım. Çünkü Avrupa'da interconnecte sistemi söz konusudur. Bu da ENTSO-E'dir e, Cansın Hanım.
Türkiye'nin elektrik üretiminde ve iletiminde bağımsız hareket edebilecek kapasitede altyapıya sahip olduğunu söyleyelim bir kere. Bu önemli.
Tamam.
Bu durum Avrupa'da meydana gelen geniş çaplı kesintilerin Türkiye'ye sıçramasında önleyici bir yapısal bağımsızlık söz konusu. Avrupa'da yaşanan enerji krizleri, frekans dengesizlikleri ya da siber saldırı ihtimallerinde Türkiye'yi önemli ölçüde koruyan bir sistem var. Bu sistem nedir? URUK sistemidir. Avrupa Aselsan tarafından geliştirilmiş URUK sistemi var.
Yani böyle bir sistemimiz var bizim.
Var. URUK her zaman söylediğimiz gibi yerli ve milli teknoloji ürünü, geliştirilmiş bir enerji yönetimi ve siber güvenlik sistemidir. Ve bu elektrik iletim hatlarının kontrolü, SCADA sistemlerinin korunması ve altyapıların siber saldırılara karşı izlenmesi görevini üstleniyor. Hani nasıl demiştik? Japonya seksen dokuz saniye önceden bildirim gönderiyor. Okyanus altlarına yerleştirilmiş oldukları sensörlü aracılığıyla. İşte biz de URUK sistemi sayesinde dış müdahalelere karşı erken uyarı mekanizmalarını devreye sokabiliyoruz. Bir de şunu söyleyeyim, URUK sistemi sadece pasif korumada değil, aynı zamanda aktif müdahale yeteneği de sağlıyor. Yani hemen bir örnek vereyim. Bir iletim hattında bakıyorsunuz olağan dışı bir veri akışı tespit edildi. Sistem bu akışı engelleyebiliyor ya da yönlendirme işlemi yapabiliyor. Elektrik alt
Yani bu koruma sistemi olmasa hocam, isteyen e, bu güce sahip e, siber saldırı gerçekleştirecek bir ülke diğer ülkeyi hiç savaşmadan aslında kaosa sürükleyip mahvedebilir.
E, zaten görmüyor musunuz? Yani şu an baktığınızda şimdi diyelim bize komşu ülkelerden bir tehdit gelecek. Ama bu ne olacak? Bizim ne kadar stratejik olarak da önde olduğumuzu açık ve net bir şekilde gösteriyor. Gerçekten Türkiye son dönemlerde savunma sanayine ciddi yatırımlar yaptı. Bu da onun parçalarından biri, Aselsan'ın yapmış oldu. Çünkü bunların hepsi, şu konuların hepsi, şu elektrik kesintisi bile bir milli güvenlik sorunudur.
Biz de çoktan yaparlardı zaten bu sistem olmasaydı.
Zaten Avrupa'da bu sürekli...
Yani biz bu kadar düşmanımız varken
Hocam zaten öyle bir şey... Bak çok güzel söyledi. Ya bak Faruk Bey çok güzel söyledi. Mesela bunlar komplo teorisi değil. Bunlar gerçekler. Biraz şapkayı çıkartıp önümüze koymamız
Yo, ben
deniyorlardır da.
lazım ya.
e, işin başında bu yüzden söyledim. Biz konuştuk bu pil mil işte mum mevzusunu burada. Kimdi bir başbakandı, alın evinize koyun. İngiltere'de miydi acaba?
Almanya diye hatırlıyorum ben.
Hatırlamıyorum. Almanya'da mı? Ben de hatırlamıyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim. Geçti üstünden zaman.
Bir eyalet başbakanıydı.
Ee, ve böyle olunca ne dedik? Ya acaba hani neden böyle bir başlık açtılar? Ne düşünüyorlar? İnanmadık. Yani hani bir senaryo gibi geldi.
Hı hı.
O Avrupa'dan bahsediyoruz. Avrupa'da herkes mum yakacak da aydınlanacak. Radyodan işte dünyadan haber alacak. Her şey kilitlenecek. İnanmadık ama e, gördük ki olabiliyormuş.
Demek ki burada jeneratör sistemleri de mi çalışmadı hocam?
Tabii.
Yani e, jeneratör diye bir sistem.
Hocam şu, Hocam jeneratör da sonuçta belli bir kapasiteye sahiptir.
Hmm.
Kimi jeneratör vardır üç saat gider, kimi jeneratör altı saat gider, kimi jeneratör dokuz saat gider. Bütün bir kentte bir elektrik gidişi söz konusuysa ona jeneratör de dayanmaz ki kıymetli Faruk Beyciğim.
Doğru.
Dolayısıyla şunu ifade etmek.
Bilim kurgu filmleri gibi.
Evet, ha, aynen öyle. Hani bu şey vardı. The Great Hack, yani elektrikler gidecek tamamen, işte her şey e, sıfırlanacak vesaire.
Hı hı.
Yani bunlar belki hani belki bana diyebilir kıymetli izleyicilerimiz, yani komplo teorisi yapıyor ama bunların hepsinin altında bir aslında hazırlık var. Bundan aylar önce CrowdStrike dediğimiz bir güncelleme dense de ben hala onun bir siber saldırı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hatırlarsanız işte dediğim gibi uçaklar çalışmamıştı, hastaneler işlev görememişti. Şimdi bu olaylar üst üste gelince internete yönelik sabotaj, elektrik kesintisi, sistemlerde yaşanan teknik sorunlar, sanki bir şeyler prova ediliyor.
Hı hı. Gibi.
Böyle bir şey olduğunda ne olacak? Dolayısıyla yani Allah korusun şu an Çin, Amerika arasındaki kutuplaşma ister istemez yansıdı.
Evet.
Herkes müttefikini belirlemeye başladı.
Hı hı.
Bunlar aslına bakarsanız yaşanan bu olaylar bir öngörü diye düşünüyorum Cansın Hanım.
Peki.
O yüzden buradan da yerli milli teknolojilerin ne kadar önemli olduğunu ve teknolojik bağımsızlığımızın ne kadar kıymetli olduğunu anlamış oluyoruz efendim.
Evet. İşte bu yatırımlar da demek ki bugünler için yapılıyor.
Tabii.
Boşa yapılan yatırımlar değil.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. İyi yayınlar, iyi günler.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Ali Murat Kırık hocamız bizimle birlikteydi.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Vallahi e, böyle film film sahneleri gözümde canlanıyor yani.
Nereye gidiyoruz? Ya Ali Murat Hocam'la her konuştuğumda ben bir sonraki düşüncem şu oluyor. Biz nereye gidiyoruz, dünya <laughs> nereye gidiyor diye.
Vallahi bir, bir çağ değişimine doğru gidiyoruz o kesin de
O çünkü gelecek, bir gelecek geliyor yani ama felaketleriyle de geliyor.
nasıl e, gidiyoruz onu bilmiyorum.
Buyurun.
Hazır.